Yani azarladım mı ben şimdi?
Size bugünün seçkin kelimesiyle cevap vermek gerekirse... Yani...
Yani kusura bakmayın. Ben derste olduğunu bilmiyordum tabii. Ee, ama işlerin aksaması da bana pek doğru gelmiyor. Haksız mıyım?
Şu anda bir patron olarak konuşuyorsunuz ve bir patrona haksızsın demek öyle kolay bir şey değil.
Hı. Haksız mı yani?
Yani aslında, aslında haklısınız da ben söylemeliydim. Vakit olmadı. Ama sonuçta hepimiz haklıyız, öyle değil mi?
Ee, şey, iş konusunda kafanızda bir netlik oluştu mu?
Vallahi buraya gelirken abinizle karşılaştık ve konu kafamda daha bulanık hale geldi açıkçası.
Ne oldu? Yine ters bir şey mi söyledi?
Birbirimizden hoşlanmadığımızı anlatmak için konuşmamıza gerek kalmıyor artık.
Yani bu adamın sizinle ne derdi var ben hiç anlamadım.
Elektriğimiz tutmadı diyelim. Ve siz de benim benden bu kişiyle aynı binada çalışmamı istiyorsunuz.
Ee, ama ona bağlı çalışmayacaksınız ki.
Ona rağmen çalışmamı istiyorsunuz. Ve bu bana pek mümkün görünmüyor açıkçası.
Bakın Adem Bey, ben de en az onun kadar bu şirketin sahibiyim. Ve kimi işe alacağım onu hiç ilgilendirmez.
Evet. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.